Olumlu karşıladı. Detayları alacağız. Arkadaşımız Enes Polat bizleri bekliyor. Enes, Türkiye'nin bir dik duruşu vardı ki 10 ülkeden büyükelçilerin açıklaması karşısında Viyana Sözleşmesi hatırlatılmıştı. Şimdi o sözleşmeye uygun davranacaklarını ifade ettiler. Neler yaşanıyor an itibariyle aktarır mısın başkentte Ankara'da?
İnsan Cevahirioğlu, hemen kısaca bir iki cümleyle 18 Ekim'de neler olmuştu onu hatırlayalım. O 10 büyükelçi Amerika Birleşik Devletleri'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısında bulunmuştu. Hemen akabinde de o 10 büyükelçi Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve Ankara'nın tepkisi net bir şekilde sert bir ifadelerle kendilerine iletildi ve Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesi büyükelçilere hatırlatıldı. Ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok sert açıklamalarda bulundu ve bu büyükelçilerin sınır dışı edilmesini ifade etti. Ardından da işte neler yaşanacağını beklerken bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk olarak sosyal medya hesabından Ankara Büyükelçiliği'nin o açıklama yayınlandı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sosyal medya hesabından yapılan açıklamada yine Viyana Sözleşmesi'nin 41. maddesine ithaf edildi, vurgu yapıldı ve Türkiye'nin iç işlerine karışmayacağız bir nevi söyleminde bulunuldu ve diğer büyükelçiler de aynı açıklamaları yaptılar. Bununla ilgili bundan sonra da Ankara'dan Cumhurbaşkanlığı kaynakları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o büyükelçilerin geri adım atmasını olumlu karşıladığını belirtti. Tabii burada önemli olan nokta şuydu. Ankara her zaman büyükelçilerin Viyana Sözleşmesi'ne uymamakla itham etti ve bu yönde eleştirilerini yöneltti ve büyükelçiler de işte yine 41. maddeye uyacaklarını söyleyerek de aslında hukuken de Türkiye'nin haklı olduğunu teyit etmiş oldular ve Ankara'da önemli bir diplomatik adım zafer kazandığında belirtebiliriz. Büyükelçilerin bu geri adım atmaları ile ilgili. Tabii Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk ifadesini, ilk değerlendirmesini aktardık. Olumlu bulduğunu söylemişti. Yine AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de aslında bu açıklamaları değerlendiren ikinci isimdi. Çelik ise açıklamasını sosyal medya hesabından yaptı ve devletimizin egemenliği konusunda çok yüksek bir hassasiyete sahibiz dedi. Ülkemizin iç işlerine karışma anlamına gelen her beyanı reddedeceğiz ifadelerini kullandı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın net şekilde Türkiye'nin çıkarlarını ve haklı davasını ortaya koyduğunu da vurguladı. Eğer toparlayacak olursak o 10 büyükelçi sosyal medya hesabından yaptıkları açıklamayla Türkiye'nin iç işlerine müdahalede bulunmuşlardı. Ankara'nın sert ve net ifadelerle tepkisinin ardından da o büyükelçiler geri adım attılar ve yaptıkları açıklamadan sonra da yaptıkları açıklamayla da bir daha Türkiye'nin iç işlerine karışmayacaklarını ifade ettiler Cengizhan Cevahiroğlu.